Lütfen birisi bana yardım edebilir mi? Az çok demeyin, boş geçmeyin. Hiç iyi durumda değilim. Gerçekten çok para ihtiyacım var. Ailem yok.
Allah Allah, aşağıda biri bağırınıyor ama ne olduğunu anlamadım. Herhalde yine otobüs durağında kavga falan çıkmıştır. Neyse, ben de bugün çok yoruldum. Eve gidip birazcık dinlensem iyi olacak. İşleri de bitirdik. Artık evde güzelce yemek yiyip dinlenebilirim. Zaten öğlen yemeği de yemedim. Çok acıktım bugün, çok.
Lütfen yardım edin. Lütfen bir lira, iki lira da olsa yardım edin. Beyefendi nereye gidiyorsunuz siz?
<laughs> Sen de kimsin? İki saattir sen mi bağırınıyorsun?
Evet, lütfen. Siz bir de şehrin başkanı olacaksınız. Nasıl böyle beni görmezden gelip gidebilirsiniz? İnsan bir elini cebine atar da yardım eder. Zor durumdayım, görmüyor musunuz?
<laughs> Evet, görüyorum. Çok üzüldüm sizin durumunuza. Ama şey, yani hiç üstümde para yok ki. Ben para harcamadığım için, yani biraz cimri olduğum için yanıma para bile almam.
Peki o büyük çantada ne var? Yani sürekli sizi çantayla görüyorum. Ben günlerdir burada dileniyorum. Bir kere bile beni fark etmediniz. Artık dayanamadım, seslendim yani. İnsan bir yemek getirir. Bir on lira yirmi lira verir de karnımı doyururum.
Vallahi haklısınız hanımefendi. Hiç görmedim. Hiç de param yok. Neyse, ben inşallah bir gün cebimde param olur da size verebilirim.
Biz de burada şehrin başkanından hayır bekliyoruz. Merak etmeyin, bir daha size seslenip para falan istemem. Hadi gidin şimdi. O kadar malınız mülkünüz var. Mezara mı götüreceksiniz anlamadım.
Allah Allah, bu kadını şehirde daha önce çok görmedim. Yani yeni mi geldi bilmiyorum ama biraz laf etti, ağrıma gitti yani. Aslında haksız da sayılmaz. Biraz param var. Onu da mezara götürecek değilim ya. Bu kadına yardım etsem çok büyük sevaba girerim.
Şehrin başkanının bile bana yardım etmediği yerde bana kim neden yardım etsin ki? Herhalde artık tasımı tarağımı toplayıp buradan gideceğim. Zaten hiçbir şeyim yok. Şu an bile kalkıp gidebilirim.
Neyse, ben bunu evde bir detaylıca düşüneyim. Vah vah, insanlar ne hayatlar yaşıyor. Bizim haberimiz bile yok. Ruhumuz bile duymuyor. Varsa yoksa para harcayalım. Neyse, çok kötü canım sıkıldı. Biraz uyusam iyi olacak. Merhaba canım ailem, ben geldim.
Aşkım hoş geldin. Hadi gel, senin için çok güzel yemekler hazırladım. Şuraya bak, mis gibi kokuyor. Tavuk var, biftek var, ekmek var, kavun karpuz var, havuç var. Her şey hazır.
Yok ya, ben hiçbir şey yemeyeceğim. Canım istemiyor. Yedim de geldim. Sağ ol aşkım.
Yedim de geldim derken fakir sen dışarıda yemek yemezsin ki. Nerede yedin Allah aşkına? Bütün hazırlıkları senin için yaptım. En sevdiğin yemekleri hazırladım. Nereye gidiyorsun?
Ah, ah, açların halinden bir gün bile anlamayalım zaten. Aşkım, yani bir şey yedim dedim yemedim. Canım hiçbir şey istemiyor. Çıkıp birazcık dinlensem iyi olacak. Bugün epey bir yoruldum.
İyi de ne alaka yani? Oturup şurada birazcık televizyon izlesek. Hemen yukarı çıkıp uyuyacak mısın? Bir de sen şimdi sabaha kadar uyursun fakir.
Of Miray, darlama artık beni. Birazcık rahat bırak. Yoruldum diyorum sana. Çok yoruldum. Anlamıyor musun? Yemek de yemek istemiyorum.
İyi be tamam yemezsen yeme. Allah Allah bunda bir haller var ama hadi bakalım nasıl anlarız bilmiyorum.
Dışarıda insanlar ne hayat yaşıyor? Hiç kimsenin bundan haberi bile yok. Her gün biftek pişir, tavuk pişir, havuç al, kavun al, karpuz al. Ulan dışarıda insanlar bazen soğuktan ölüyor, bazen açlıktan ölüyor. Arkadaşlar, bu videoya sizlerden çok büyük bir like patlaması bekliyorum. Bu like dışarıda soğukta yaşamak zorunda olan insanlar için gelsin. Onlar için herkes bu videoya like atsın. Herkesin karnının doyması için lütfen herkes bu videoya like atsın.
Bu fakirde bugün bir haller var ama anlamış değilim. Her gün eve geldiğinde çılgınlar gibi yemek yerdi. Yani onun en sevdiği yemekleri yaptım bir de. Neden yemek istemedi anlamadım. Acaba fakirin hayatında başka birisi mi var? İşten çıkınca oraya gidip orada mı yemek yedi acaba? Evet, olabilir. Gerçekten doğru düşünmüş olabilirim. Yarın fakir işe giderken onu bir takip edeyim de bakalım neler karıştırıyor.
Evet, bugün büyük gün. Şimdi dilenci kadın için harika bir planım var.
Evet, seni takip edelim bakalım. Kim için ne planların var görelim fakir.
Bugün gerçekten çok büyük sevaba gireceğim. Bakalım bugün de orada mı? He, orada işte. Evet, şimdi lan bir dakika. Olamaz, nereye gidiyor? Dur dur dilenci kadın, dur bir saniye. Nereye gidiyorsun?
Her şey tam tahmin ettiğim gibi. Bir kadınla görüştüğünü tahmin etmiştim. Ama o kadının dilenci kadın olduğunu düşünememiştim. Fakir, kafayı mı yedin sen? Ne yapıyorsun? Şey, ben artık buralardan gidiyorum. Dün geceden beri şu durakta uyuyup kalkıyorum. Bütün belim tutuldu. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Daha büyük şehirlere, dilenin dilendiğimde para kazanabileceğim yerlere gideceğim.
Senin için harika bir ev hazırlattım. Artık bu şehirde bir ev sahibi olacaksın. Daha sonra da bir işe girip çalışacaksın. Böylelikle artık tamamen yerleşik bir hayatın olacak. Anlaşıldı mı?
Ne? Ev mi? Siz ciddi misiniz?
Hadi beni takip et. Hiç olmadığım kadar ciddiyim. Bu ev eskiden benimdi. Hala benim gerçi de. Çocuklara söyledim. Senin için ayarlattım bile.
Ulan fakir, kadını nereye götürüyorsun? Seni var ya seni çok fena yapacağım. Beni aldattığını tahmin ediyordum.
İşte yeni evin burası. Beğendin mi?
Hı, çok teşekkür ederim. Gerçekten harika birisiniz. Artık benim de bir mutfağım, yani benim de bir koltuğum. En azından uyumak için bir koltuğum olacak. Yani şömine bile var evde. Çok sağ olun.
Yani uyumak için koltuğu da kullanmazsınız. Harika bir yatak odası ve banyo var.
Harika bir yatak odası ve banyo var, öyle mi fakir? Artık seninle tamamen işim bitti. Seni bütün şehre rezil edeceğim. Sonra da buralardan defolup gideceğim fakir. Üstüne üstlük bir de yatak odası ve banyo mu? Gerçekten çok sağ olun. Artık bu mutfakta mis gibi yemek pişireceğim. Bu koltukta televizyon izleyeceğim. Ve şu içerideki yatak odasında da mis gibi uyuyabilirim. Şuna bak, bir de kadına kurulu düzendeki eski evimizi vermiş. Oh yavrum oh, ne güzel. He, benim için bir dünya kıyafet aldırmışsınız. Yani ben mor renklere bayılırım. Ayakkabı ve yani burada elbiseler var. Az sonra giyerim artık. Ve aynam da var. Fakir Bey çok teşekkür ederim.
Evet, işte burada da banyonuz var.
Banyonun olması çok güzel bir şey. Artık leş gibi kokmuştum. Hem burası da son yer balkon galiba.
Evet, artık eskiden dilendiğin yere bakıp bakıp mutlu olursun. Artık böyle bir hayatın olduğu için. Merak etme, bir şeye ihtiyacın olursa her zaman yanındayım. Yani gerçek anlamda yanındayım. Yan tarafta belediye binasındayım.
Bir de her zaman yanındayım diyor. Ben şimdi sana sorarım fakir. Hatta hiçbir şey bile yapmama gerek yok. Defolup onun hayatından gitmek en doğrusu.
<laughs> Olamaz, bu Miray'ın sesi. Miray.
Eyvah, benim yüzümden aranız bozulacak. Ben artık gidiyorum. Beni aldatmanın bedelini artık yalnızlığınla ödersin. Pardon, o dilenci kadınla ödersin.
Saçmalama, dur bir dakika. Yemin ederim hiçbir şey sandığın gibi değil. He, fakir, Miray, ne oluyor burada? Çocuklar gibi ne kavga edip duruyorsunuz? Bağırışlarınız polis merkezine kadar geliyor. Kendinizi bütün şehre rezil ediyorsunuz. Kafayı mı yediniz siz?
Kimsenin kafayı yediği yok. Senin bu arkadaşın fakir kafayı yedi. Beni aldattı. Hem de dilenci kadınla. Eskiden bir tane evimiz vardı. Onu dilenci kadına vermiş. İçini düzmüş. Eşyalar alınmış. Ben bundan ne anlayabilirim Kerem?
Evet, yanlış anlaşılmaya çok müsait bir durum. Yemin ederim ki ben sadece yardım etmek istedim. Allah rızası için yani.
Eyvah, sizin durumlar karışık. Ben de diyorum ki bunlar niye bu kadar bağırışıyor? Ee, Miray, öncelikle sakin olmanı öneririm.
Sakin falan olamam. Bir de Allah rızası için diyor. Şimdi çantayı yapıştıracağım kafana, göreceksin. Ben gidiyorum. Oğluma gidiyorum. Arda'ya gidiyorum. Bundan sonra da benim yüzümü biraz zor görürsün fakir. Haberin olsun. Sakın peşimden gelme. Hayatımdan defol git.
Fakir, gel gel dostum gel. Belli ki büyük bir yanlış anlaşılma var. Ben senin böyle bir şey yapmayacağını çok iyi biliyorum. Ama bunu da Miray'ın anlaması için birazcık zamana ihtiyacımız var galiba.
İyi de ya hiçbir zaman anlamazsa, ya hiçbir zaman dinlemek istemezse, ya benden boşanırsa, Miray olmadan ben ölürüm.
Merak etme, ben bu işi hallederim fakir, sen rahat ol. Şimdi ben dilenci kadınla konuşacağım. Böylelikle kadını da alıp Miray'ın yanına gideceğiz. Kadın tane tane her şeyi Miray'a anlatacak. Yani kameraları da izletiriz. Oğlum sen rahat ol. Ben bu işi halledeceğim fakir. Ne kadar çaresiz olduğunu görüyorum dostum.
Hadi o zaman bir an önce halledelim. Miray olmadan ben nefes alamam, yaşayamam. Bir an önce halledelim.